İyi bayramlar.
Et yedin mi bu bayram?
Evet, evet.
Şeker yedin mi?
Evet.
Bir iyi bayramlar de bakayım buraya.
İyi bayramlar.
İslam alemi Kurban Bayramı'na kavuşmanın heyecanını yaşıyor. Çorum'un Osmancık ilçesinde de bu bayram coşkuyla geçiyor.
Bir tane daha geliyor.
Osmancık'ta bölgenin en büyük ve Avrupa Birliği standartlarına uygun mezbahanesi OSET bu yıl ilk Kurban Bayramı'nı yaşıyor. Mezbahaneye vatandaşların ilgisi yoğun oldu.
Yediniz mi?
Beğendim beğendim güzel. Çok güzel.
Gezdiniz mi etrafını?
Gezdim.
Kurban Bayramı ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Kurban Bayramı çok güzel geçiyor. Allah herkese nasip etsin sağlıklı sıhhatli.
Kurban Bayramı bütün İslam alemine, bütün Müslümanlara ve Türkiye'ye, Türk milletine e, hayırlar getirmesini diliyorum.
İslam
İnşallah milli birliğe, beraberliğe vesile olur.
D100 Karayolu Dereboyu mevkiinde hizmete açılan mezbahanede sırası gelen kurbanlıklar kesiliyor. Kesim işleminin ardından da hayvanlar askıya asılarak ekipler tarafından derisi yüzülüyor. İsteyen de şehrin farklı noktalarında belediyenin belirlediği kesim yerlerinde kurbanlıklarını kesebiliyor.